Baktım gülüşünden güzel şiir olur. Sevdim gitti. Sen yüzüne sürgün olduğum adam. Madem sevmiyorsun, o zaman sahip çık gözlerine. Dönüp dolaşıp değmesinler gözlerime. Belki de konuşuyordur gözlerin. Ama ben gözce bilmiyorum ki. Sessizce biliyorum. Usulca biliyorum. Masumca biliyorum. Sahi, sarkıntılığa girer mi acaba? Ayrılırken gözlerimin sana sulanması. Dökmeye niyetim yok içimi. Zor sığdırdım zaten. Özledim, özledim. Söyleyeceklerim bu kadar. Kısa ve derin.